Hakkın ötesinde dalaletten başka ne vardır? Hak yol bir tane. Hak metot bir tane. Bir tane hak dava bir tanedir. Siz iki yapamazsınız. Canım birazını birinden alalım, birazını da ötekinden alalım. Efendim karma bir sistem yapalım, olmaz. Bir kısmı şeriattan, bir kısmı kafirlerin koyduğu kanunlardan, sistemlerden, demokrasiden vesaireden ne olur onun karışımı? Söyleyin. Yine dalalettir, yine batıldır, yine tağuttur. Yine küfürdür, yine kafirliktir. Allah korusun. Hakkı batıla karıştırmayın diyor Allah. Hak haktır, batıl batıldır. Hak ayakta duracak, ona göre hareket edeceksiniz, onu takip edeceksiniz, ona bağlanacaksınız. Ama batılın da karşısında kale gibi dikilip onu yeryüzünden silmeye, süpürüp atmaya çalışacaksınız.